Sevgili seyirciler, biz bugünlere zor günler diyoruz ki imkan anlamında 100 yıl öncesine göre çok daha iyi bir devletle karşı karşıyayız. Bir devletin şemsiyesi altındayız ki o günlerde dünyanın birçok büyük devleti ülkemizi işgal etmiş ve ne ordu var, ne silah, ne imkan. Bu çerçevede nasıl bir mucizeye imza atılmış. Bir kez daha Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve tüm şehitlerimize buradan Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Onlara şükran borçluyuz. Tabii bu süreçte Gazi'nin yanında hekimler vardı ki bugün de hekimlerin mücadelesini konuşuyoruz. İşte 101 yıl geçti ama Bandırma Vapuru'nun içerisinde bulunan o hekimlerin hikayesini biraz daha açacağız. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Cezmi Eraslan hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Aslında çok şanslı bir meslektesiniz çünkü bizzat atanın övgüsünü kazanmışsınız. Türk hekimlerinden bahsetmiş ki bu çok iddialı bir cümle olarak gelebilir ama bugünlerde çok daha iyi anlıyoruz ki sizlerin yetiştirdiğiniz o talebeler ne kadar büyük işlere imza atıyorsunuz. Şimdi baktığımızda 101 yıl önce çıkılan o vapurda milletin ve ülkenin kaderi değişti ama 3 hekim vardı sizin de meslektaşlarınız. Neler söylersiniz bir hekim olarak gerek zaman zaman sahada, gerek mücadelede, gerekse bayrağımızı dalgalandırmak üzere cephede hekimler görev başında.
Efendim öncelikle bir hususu müsaadenizle düzelteyim. Ben tarih profesörüyüm. Hekim değilim.
Evet.
Onu şey yapayım. Ama şunu öncelikle Türk milletinin Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bu mübarek günü, Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Ve bu vesileyle de o kutlu yolculuğun içerisinde bulunan lideri, etrafındakileri, doktorları, sivilleri, askerleri hepsini rahmet ve minnetle anıyorum. Son derece zor imkanlar, kısıtlı imkanlarla başarılan bir aslında bugün bakarsanız mucizeden bahsediyoruz. Çünkü 30 Ekim 1918 tarihi Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasıyla bir manada artık Osmanlı Devleti'nin bittiğini kabul eden bir devlet idaresi söz konusudur. Galip devletlerin dostluğunu yeniden kazanmak için her dediklerini yapmaya hazır bir yönetim anlayışı vardır. Bu çerçevede de Samsun bölgesinde çıkan karışıklığı gidermek amacıyla oraya Mustafa Kemal Paşa'yı görevlendirdiler. İşaret buyurduğunuz gibi 3 tane doktor var orada. Yine özet olarak bahsettiniz, İbrahim Tali Bey daha ziyade diplomatik işlerde vazife yaptı ama Türkiye Cumhuriyeti'nin sağlık politikalarını belirleyen ve yöneten isim olarak Refik Saydam'ın Atatürk'ün kurmay heyetinde yer aldığını ve çok büyük hizmetler ettiğini biliyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim. O günler için 15 bin hastaya bir doktor düşüyor. Ebe sayısını, hemşire sayısını artık bununla kıyas edebilirsiniz. Osmanlı son dönemi yaşanan o 10 yıllık savaş dolayısıyla zaten maddi manevi pek çok sıkıntıyı yaşamış, adeta birikimlerinin sonuna gelmiş bir noktada iken sağlık alanında da çok ciddi problemlerle karşı karşıya idi. O yüzden de Anadolu'ya bir ekip gönderilirken 3 tane değerli tıp adamını, hekimi bu ekip içerisinde Osmanlı Devleti görevlendirdi ya da Mustafa Kemal Paşa yanına aldı. Çünkü Mustafa Kemal Paşa'ya verilen görev talimatında da sağlık işlerinin de son derece önemli olduğu ve halkın bu konuda uyandırılması, ilgilendirilmesi gerektiği ifade ediliyor idi. Bunun şöyle bir manası var. Osmanlı son döneminde çok ciddi sıkıntılar söz konusu. Öyle ki Osmanlı'nın <clears throat> 1917 yılında son açtığı diyeceğim hastane Zührevi Hastalıklar Hastanesi'dir.
Evet.
Efendim sıtma son derece yaygındır. Verem son derece yaygındır, tüberküloz. Tifüs aynı şekilde iyi beslenememekten, temizlenememekten dolayı son derece yaygındır. Doğuda trahom çok daha büyük yıkımlar yapmaktadır. Dolayısıyla memleket kurtarılacağı zaman aynı süreç içerisinde sağlık hizmetlerinin de ele alınması gerekmektedir. Bu savaş sırasında Atatürk'ün yanında yer alan Kurmay Başkanı İzzettin Çalışlar'ın hatıralarında da yol boyunca su kenarlarında affedersiniz ölmüş, şişmiş, kalmış insan ve hayvan leşleri bahsedilir. Yani bir hercümerç içinde artık var olma yok olma sınırında bir noktada büyük idealler peşinde bir komutanın kendilerini milletine, memleketine, mesleğine adamış öncülerin sizin de ifade ettiğiniz gibi başlattığı bir süreç 19 Mayıs.
Evet.
Aslında bu mücadelenin başlangıcından ziyade Cengizhan Bey, mücadelenin liderini bulduğu aşamadır.
Evet.
Çünkü 30 Ekim'den sonra bir yandan Kars'ta bir yandan Edirne'de işgallere karşı milli mücadele ya da milli cemiyetler, hukuk, muhafazayı hukuk cemiyetleri oluşturulmaya başlandı. Ama bunlar başsız bir takım girişimlerdi.
Bütün bu girişimleri tek bir çatı altında toplayıp ülkenin kurtuluşuna yönelten isim Gazi Mustafa Kemal'dir. Yanındaki kurmay heyetiyle de bu mücadeleyi her alana yayarak yürümüştür. Siz de işaret ettiniz. Refik Saydam Bey 23'ten 37'ye kadar Türkiye'nin Sağlık Bakanı'dır. Öncesinde Balkan Savaşları sırasındaki eğitim ve staj dönemlerinde aşı konusunda çalışmaları vardır. Tifüs aşısı geliştirme çalışmaları vardır. O tarihler, yani nereden başladığımız çok çok önemli. Mesela Balkan Savaşları döneminde Erzurum'daki askeri hastanede karantina uygulaması vardır. Ama bulunabilen o günler için tek çare hastaları bahçeye çıkarmaktır, açık havaya. Yaz zamanı bu yapılır. Bunlar meclislerde tartışılan şeylerdir. Kışın ne yapacaksınız? Kışın çok büyük, daha büyük bir yıkım söz konusu olacaktır. Aynı şekilde bütün bu çabalara rağmen mesela İkinci Dünya Savaşı'na fiilen girmedik ama askeri birliklerdeki hastalıklardan ölen asker sayısının 20 bini bulduğunu da biliyoruz.
Evet.
Bütün o zor zeminde çok büyük bir başarıdır. Refik Saydam önderliğinde Hıfzı Sıha Enstitüsü'nün verem savaş dispanserlerinin açılması. Bu arada küçük çocuk ölümü, yeni doğan ölümü çok üst seviyede o dönemde ve bununla da ilgili aile sağlığına dönük çalışmaları var Refik Saydam'ın. Bunları bir bütün halinde aldığımız zaman Atatürk'ün o tarihte beni Türk hekimlerine emanet edin demesi çok büyük bir özgüvendir. Doktorlarımıza güvendir. Bugün ancak biz o güveni bütün dünyaya göğsümüzü gere gere gösteriyoruz. Ama o günün şartlarında hakikaten çok kısıtlı, çok yetersiz imkanlarla verilen bir mücadele söz konusu. Hekimler bu manada bir çaba içindeydiler ama aynı şartlarda 10 küsur yıldan beri savaşan, doğru dürüst karnını doyuramayan, doğru dürüst kılığını, kıyafetini ayarlayamayan Türk insanı da Gazi'nin önderliğinde bütün o bahsettiğimiz itilaf devletlerinin saldırılarına karşı bu son Türk yurdunu muhafaza etmeyi başarmış. Bunun için de asla canını sakınmamıştır. Hepsine zannediyorum farklı düşünen hiç kimse olamaz bu coğrafya üzerinde. Minnetle borçluyuz. Hepsine rahmet diliyorum ben.
Çok kısa hocam şunu sormak istiyorum. Bu yürüyüş, yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve beraberindekiler Bu yürüyüşü, bu milli mücadeleyi başlatmasaydı ne olurdu halimiz?
Evet.
Çok kısa buna dair de bir şeyler dinlemek isteriz efendim sizden.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Tarihçi olarak biz olan olay üzerinde konuşuruz. Ama Atatürk bu inisiyatifi almamış olsaydı diğer Osmanlı'dan ayrılan ve 1945-50'li yıllara kadar sömürge, İngiltere Fransa sömürgesi olarak yaşayan devletler gibi bir sömürge olmaktan başka bir açılım söz konusu değildir. Çünkü Mondros'u kabul eden padişah, şartlar çok ağır, biz ama İngilizlerin müsamahasını kazanırız ve onunla ayakta kalırız düşüncesindedir.
Evet.
Paris Barış Konferansı'na sunulan bir muhtıra var. Misak-ı Milli'nin dışında İstanbul Hükümeti tarafından. Misak-ı Milli'den daha geniş sınırları da içeren bir muhtıradır. Ama bunun gerçekleşmesi için İstanbul Hükümeti'nin ve temsilcilerinin dayandığı tek şey medeni Avrupa'nın hukuk ve adalet anlayışıdır. Yani olmayan bir şeye dayanıyorlardı o zaman da ama Mustafa Kemal Paşa milletiyle, kurmay heyetiyle beraber o misak-ı milliyi tek tek bütün fertlerin savaşarak, canıyla, kanıyla savaşabileceği, savunacağı bir zemin üzerinde misak-ı milliyi gerçekleştirmek mümkün olur.
Evet. Ve ne kadar gerçekçi bir tablo ortaya koyulmuş. Bunun da aslında çok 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 teşekkür ediyoruz ama verdiğiniz hocam cevap da çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bugün bakıyoruz işte çevremizdeki o dönem aynı devlet altında, şemsiye altındaydık ama ne kadar zorluk çeken halklar var ki petrolleri var, doğal zenginlikleri var. Bu çerçevede Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük zenginliği Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi bir önder ve sonrasında beraberindeki silah arkadaşlarının olması. Bugün farklı düşünüyor olabiliriz belki ama güçlü bir cumhuriyetimiz ve demokrasimiz var. Bu anlamda da tarihi iyi bilmek gerekiyor. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Tabii bugünlerde çok hekimleri ağırlıyoruz hocam.
Kesinlikle.
Sizden de özür diliyorum bu anlamda. İstanbul Üniversitesi'nden öğretim üyesi Profesör Doktor Cezmi Eraslan.
Estağfurullah.
Keşke daha çok vaktimiz olsaydı da daha çok istifade edebilseydik hocam. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar bayramımızı tebrik ediyorum. Kadir Gecemiz.